Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben Edebiyat Esen Çatalbaş.
Bayağı Buyurun, hemen başlayalım.
Evet, çocuklarımız okuyorum etkinliği kapsamında bu yıl Veda kitabınızı okudular sizin. Beni duyuyorsunuz değil mi?
Duyuyorum, evet. Gayet iyi duyuyorum.
Çok severek okudular. İçinde tarihi de bilgiler olduğu için hem tarihle ilgili bilgilerini hatırladılar. Hem de o Kurtuluş Savaşı yıllarında büyük mücadele örneği gösteren Türk milletinin azmine hayran oldular. Teşekkür ediyorum ben size böyle bir kitap yazdığınız için.
Çok teşekkür ederim. Ben de beni bu kitabı okuttuğunuz için teşekkür ediyorum. Çocuklara şu bilgiyi vereyim. Kitabın üstünde resmini gördükleri benim anneannemin babasıdır.
Biliyorlar, evet.
Evet, onu ve kitaptaki Behice'yi çok yakından tanıyorum. Çünkü ben ilkokul 4. sınıftayken dedemi kaybettim. Yani 10 yaşlarında filandım demek ki. Behice de ben ortaokuldayken öldü. Dolayısıyla onlarla çok vakit geçirdim. Onların ağzından çok şey dinledim. Bir de tabii herkesin resimlerini gördüğü veya işte kitaplardan okuduğu Osmanlıları ben çok yakından tanımış oldum. Şöyle bir şey vardır, yazmak isteyenler önce eteklerindeki taşları dökerler. Yani kendi evlerinden, ailelerinden, sokaklarından, mahallelerinden yola çıkarlar. Genellikle böyle oluyor. Yani önce kendi kozasını anlatır bir yazar. Şart değil ama çoğunlukla böyledir. Ben de herhalde eteğimdeki taşları bu kitapla dökmüş oldum. Ama bu kitap bittiği yerde bitirdikten sonra benim içime bir his geldi ki bunun devamını da getirmeliyim. Yoksa hiç aklımda yoktu. Tek bir roman olarak yazmıştım. Umut da Ahmet Reşat'ın Türkiye'ye dönmesiyle başlayan yeni bir kitap yazdım. Onda da Cumhuriyet'in kuruluşunu ve sancılarını anlattım. Dilerim onu da okursunuz, onu da seversiniz.
İnşallah, seneye de inşallah onu okuturuz çocuklarımıza.
Evet.
Çocuklarımızın da merakla sormak istediği sorular var kitapla ilgili.
Tabii.
O yüzden sizi öğrencilerimize baş başa bırakıyoruz.
Tabii. Tamam, çok teşekkür ederim. Evet, alayım birinci soruyu çocuklar. Ben duyabilirim belki seni sorsan.
Bu kitaba, bir kitaba veya bir bölüme başlamadan önce çok vaktinizi alıyor mu düşünmek?
O kitabına bağlı. Eğer Veda gibi, Sevdalinka gibi, Her Yerde Kan Var gibi gerçek bir olayı anlatacaksam mutlaka bir ön çalışma yapıyorum. Mesela Her Yerde Kan Var da, onu da okumanızı tavsiye ederim. Saray hayatını bu sefer size böyle bir aspirin gibi yutturacak bir kitaptır o. Yani çok kompakt ama çok şey anlatır 7 günün içinde. 16 tane kitap okumak zorunda kaldım notlar çıkararak. Şimdi Veda benim kendi hikayemdi, kendi ailemi anlatıyordum ama bütün o taşları yerlerine oturtmak için de gene o Birinci Dünya Savaşı'nı ve İstiklal Savaşı'nın hazırlanışını ilgilendiren çok kitap okudum. Böyle bir kitabı kitap okumadan yazamıyorsunuz. Sevdalinka da öyle, yani çok büyük bir araştırma gerektiren bir kitap olmuştu. Ama benim kurgu romanlarım var. Dönüş gibi, Kördüğüm gibi. Onlarda bir ön hazırlık gerekmiyor. Çekiyorsunuz makinenizi önüne, ilham geliyor yahut kafanızda bir fikir oluyor, yazmaya başlıyorsunuz. O kendi kendini geliştiriyor zaten hikaye. Hatta şunu söyleyebilirim, aranızda yazar olmak isteyen varsa, siz yazmaya başladıktan sonra kurgu romanınızı, yani tarihe dayalı biyografileri falan değil de kurgu romanınızı bir baş karakterlerle başlıyorsunuz. Sonra artık o baş karakterler sizden romanı alıyor, kendi istedikleri yöne doğru gidiyorlar. Adeta sizin parmaklarınız onlara tabi oluyor. Onu söyleyebilirim kendim için. Her yazar belki böyle yazmıyordur. Ama ben inanıyorum ki sanki ben böyle bir linke bağlanıyorum ve oradan bana bir şeyler akıyor. Ben onları yazıyorum. Evet.
Çocuklar. Evet Serhat.
Evet. Buyur canım.
Veda kitabını yazarken karşılaştığınız zorluklar var mıydı? Varsa bu zorluklar nelerdi?
Zorluklar. Hayır. Aileyi anlatırken zorluklar hiç yoktu. Aralarında Saraylı Hanım gibi benim tanımamış olduğum, yani yaşından dolayı tanıyamazdım zaten, vefat etmiş olan kişiler vardı. Fakat onlar o kadar canlı anlatılmıştı ki bana onları yerleştirmek çok kolay oldu. Tabii bildiğiniz bir ortamı anlatmak çok daha kolay oluyor. Zorluklar şu, böyle bir kitabı yazarken o kurguyu nasıl kuracaksınız, hangi sıralamada yapacaksınız ki bir tarih kitabı gibi olmasın, bir roman gibi olsun. Çünkü ben romancıyım. Tarih kitaplarını açıp okuyabilirsiniz.
Yani tarih kitapları okumak, özellikle yakın tarihimizi bilmemiz çok önemli. Biz Türklerin çok önemli ama roman size başka bir şey daha getirmeli. Onun için o kurguyu yapmak belki en zor yeri. En zor yeri bir kitaba başladığınız ilk satır ve son satırdır açıkçası. Çünkü öyle bir başlamanız gerektiğini öğrendim ki ben romancı olarak ilerlerken dikkati tutayım birinci satırdan itibaren, son satırlanda yani iyi bir final yapayım. En zor yeri başlangıcı ve sonu bir romanın ve kurgulaması tabii, kurgu çok önemli romanda. Tarih gibi sıralayarak giderseniz o zaman tarih kitabı olur. Roman diye alıp okumazsınız. Bir de tabii o dengeyi tutturmak lazım. Yani heyecan dozunu, aşkı, her şeyi biraz tutturmak lazım.
Bir öğrencimizin daha sorusu var.
Evet.
Görünmüyorsun biraz sonra.
Dışına çıkmak size neler kattı?
Ha, yurt dışına çıkmak. Yurt dışına ben çok genç yaşımda çıktım. Üniversiteye gitmek üzere gittim. Fakat üniversite bitireceğime iki küçük çocukla yurda döndüm. 2 sene yapabildim ancak üniversitede. Yurt dışına çıkmak bana epey bir şeyler kattı çünkü önce batıya gittim. Yani İngiltere'de doğdu çocuklarım. İngiltere'de üniversiteye gittim. Bütün Avrupa'yı aşağı yukarı gezdim. Sonra Sevdalinka'yı yazarken çok beğeniyordum, çok bayılıyordum. Her şeysini mükemmel buluyordum. Edebiyatta çok güzeldi. İşte insan hakları, demokrasileri filan falan hepsi çok iyiydi. Sevdalinka'yı yazarken Sevdalinka Bosna'daki savaşı anlatır. O Müslümanları Sırpların katlettiği savaşı anlatır. Ben de Sevdalinka'yı Boşnak kökenli olduğum için hani Bosna'da bir aileye alayım, Türkiye'ye getireyim, belki yine kendi ailemden örnekler alarak bir roman yazayım diye düşünmüştüm. Çünkü benim Umut'u okursanız göreceksiniz, büyük babamın İstanbul'a intibak etmesi kolay olmamış. Çok çok hırpalanmış burada. Orada bir bey, herkesin tanıdığı, itibar ettiği bir insan burada birdenbire hiç kimse. Bir de ağzında ağır bir aksanı var Türkçe. Onlar çünkü orada Boşnakça konuşuyorlar tabii. Türkçesi de böyle aksanlı konuşuyor filan. Çok mutsuz olmuş. Öyle bir kitap yazayım diye yola çıkmıştım. Fakat şeye rastladım. Savaşın belgelerine rastladım. Savaşın belgelerini okuduğum zaman İnanın bana çocuklar, bir aklım başımdan gitti. Dedim ki ben burnumuzun dibinde olmuş, tabii biz de seyrettik zaman zaman televizyonlarda filan haberlerini alıyorduk. Ama o haberler önünüzden hızla geçiyor, hızla geçiyor, unutuyorsunuz. Halbuki bir kitabın içinde roman olarak gelirse o benim Türk halkının, Türk okurunun önüne hiç olmazsa bilirler. Bakın o kitabı yazarken ben Batı'dan nasıl sıtkım sıyrıldı size anlatamam. Uzun bir müddet Batı'ya gidemedim dahi. Benim böyle doğuya yolculuklarım işte Çin'di, Hindistan'dı, Vietnam'da o taraflara doğru gitmem bu kitabı yazdıktan sonra oldu. Çünkü uzun bir müddet Batı lafı duymak istemedim. Orada korkunç bir kıyım yaptılar Müslüman Boşnaklara. Yani Boşnaklar zaten o halkın Müslümanları demek anlamına geliyor onlar da. Ve bütün Avrupa'nın ortasında oldu bu. Bu Hristiyanlar yaptığı için bu soykırımını oturup seyrettiler 4 sene. 4 sene canına okudular Boşnakların. Ben onu belgelerle gördüm ve belgelerde şöyle, yani bu belgeleri Müslümanlar, Boşnaklar, Türkler filan yazsaydı hani tarafgir olmuşlar diyebilirdim. Hayır, orada bulunan işte Fransız, Amerikalı, bütün diğer Avrupalı, İngiliz gazeteciler, yani onlardan okudum. Filmler de çekilmişti. Böyle bir ağlıya ağlıya yazdığım bir romandır. Batı'dan evet insan hakları, demokrasi gibi fikirleri almamız tamam. Ama şunu gördüm, onlar da ikiyüzlü. Onlara da çok güvenmek olmuyor. Onun için bir sentez yapmamız gerekiyor hakikaten Batı ile Doğu arasında. Ama tabii sevgi ve merhamet her işin başı. Dinlerden çok daha önemli, hangi dine ait olursanız olun, işe sevgiyle, merhametle, başkasının hakkına saygı göstererek başlarsanız doğru gidiyor. Onlar çok savaştılar. Avrupa'da birbirini yedi. Savaşlar hiç bitmedi. İkinci Büyük Dünya Savaşı'ndan sonra o kadar çok insan öldürdüler ki komşularından da, yani Almanlarla Fransızlar savaştı, Fransızlarla İngilizler savaştı. Sonunda artık bu savaşların hiçbirine yaramadığını düşündüler ve işte böyle Avrupa Birliklerini falan kurdular. Darısı bizim başımıza, savaşarak çünkü hiçbir yere varmak mümkün değil diye düşünüyorum.
Öğrencimizin bir sorusu daha var size.
Evet, dönelim vedaya. Veda konuşmak istiyorsanız. Ben böyle lafı götürebiliyorum bazen. Siz beni vedaya çekin. Söyle.
Dün Sarıkamış şehitlerini anma günüydü. Siz de kitabınızda Kemal adındaki karakter aracılığıyla Sarıkamış şehitlerine atıfta bulunmuşsunuz. Bununla ilgili duygularınızı öğrenebilir miyim?
Şimdi bu büyük bir böyle hırsı kendinden büyük insanlar vardır. Hırsı kendinden büyük bir başka devlet adamının Rusları Afrika'da savaşmakta olan askerleri toplayıp üstlerinde doğru dürüst kışa hazırlıklı kıyafetleri dahi olmadan Ruslarla savaşmak üzere oraya salmasıdır. Ve bu askerler savaşmaya vakit bulamadan donarak öldüler ve 90 bin kadar kişinin öldüğü söyleniyor. Bu korkunç büyük bir hataydı. Çünkü insan bir yere savaşmaya giderken haddi bilecek, savaş parayla oluyor. Para lazım önce, sonra üstüne başına teçhizat lazım. Yani karların üstünde incecik ayakkabılarla gidemezsiniz. Orada sıfırların altında dereceler. Bakın bugün kar yağıyor dışarıda. Çıkın paltosuz donarsınız. Sen bu insanları alıyorsun, Rusya'nın steplerine götürüyorsun. Yemek yok, para yok, üst yok, baş yok, silah yok. Bu kadar insanı öldürmek bir ideal uğruna kafasında bir şey düşünüyor, onu yapacağını zannediyor ama akıl yok. Hırs var, arzu var, akıl yok. Akıl çok önemli. Bugün gene onların her birine Allah rahmet eylesin, çok uzun seneler geçti. Ama yani aileler mutlaka acılarını içinde taşıyorlardır. Onlar yani savaşarak dahi ölmediler birer asker olarak, çoğu donarak öldü. Buyur yavrum.
Merhaba Miray ben. Veda kitabı hakkında kendinize en yakın hissettiğiniz karakter kimdi yazarken?
Vedanın içinde mi?
Evet.
Vedanın içinde mi? Şimdi tabii anneannem benim Leman. Suat de anneannemin kız kardeşi, Sabahat de en küçük. Yani ben onları, özellikle Sabahat teyzemi çok çok sevdim. Onun da çok özel bir öyküsü var Sabahat teyzemin. O vedada gelecek önünüze. Hatta vedayı takip eden benim kendi biyografilerim var. Hayat Hüzün diye gidiyor. Bir beşlemedir bu kitaplar. Onları anneannem bana çok düşkündü çünkü ben anneannemin bir tek kızı vardı, Sitare, bir tane de torunu vardı ben. Dolayısıyla gözü benden başka hiç kimseyi görmezdi. Benim üstümde çok hakkı vardır, çok da hatırası vardır. Ama ben en çok Sabahat teyzemle anlaşırdım. O hepsinden değişikti. Daha sonra yani 10 yaş farkla doğmuş. O romanda kitap Kitap sığsın diye yaşlar biraz kaydırılmıştır. Kardeşlerinden 10 yaş küçüktü. Dolayısıyla annemden de 10 yaş büyüktü. Tam orta jenerasyon. Onun için ben onu daha genç, daha anneme yakın bulurdum. Galiba Sabahat teyzemle çok iyi anlaştık ölümüne kadar.
Hocam bir sorum var.
Aynı okulda. Onu dedem...
Sitare, anneniz Sitare Hanım, Ahmet Reşat Bey'le bir yaşanmışlık geçirdiler mi döndükten sonra yurt dışından?
Tabii tabii. Tabii geçirmez olurlar mı? Dedem ben 10 yaşında öldü diyorum. Yani annemi evlendiren de o. Onu Umut'u okursan orada göreceksin. Çok birlikte oldular. Yalnız şöyle bir şey oldu. Ben romanı yazarken, Veda'yı yazarken annemi kaybettim. Yani kitabı tam bitirmemiştim. Şimdi babama bir şiir kitabı yazmıştım, Babama adında. Anneanneme bir hikaye ithaf etmiştim. Neydi adı bakayım? Foto Sabah resimleri. Anneme, hatta eşime, yani böyle hikayelerin başına Engin'e, işte anne, bir tek anneme hiçbir şey yapmamıştım. Annemi kaybedince birden çok üzüldüm ve müthiş bir vicdan azabı duydum. Yani anneme hiçbir kitabımı ithaf etmedim diye. Dolayısıyla şöyle yapmaya karar verdim. Bu kitapta annemin doğumunu bir mektupla sona ekledim. Hani doğuyor ya, müjdesini veriyorlar, Sitare doğdu diye. O da işte bir dedem de bir mektup yazıyor. O mektup dedemin aslında kendi mektubu. Onu okuttum ben. Murat Bardakçı vardır, adını duymuşsunuzdur belki. Eski Türkçeyi çok iyi bilir ve tarihi de çok iyi bilir. Ona götürdüm bu mektupları. Mektupları açtık, baktık. Dedeminkileri ayırdı o. Dedemin mektuplarından da çok şey çıkarttım ben bu romana koymak için. Yani Murat'ın bana Türkçeleştirdiği mektup şeylerden. O mektup olduğu gibi doğru. Yani o karısını davet etmesi, sıkıntılarını anlatması filan. Yalnız o sitare kısmını ben ekledim. Annemin adı kitapta olsun diye. Dolayısıyla sitareyi o şeydeyken doğmuş gibi yaptım. Aslında annem doğmuştu. Yani dedem kaçtığı zaman, sürgüne gittiği zaman annem hayattaydı. Annem 1917 doğumlu. Ama bu da bir roman, yani bir biyografi falan değil. Onun için onu yapıverdim. Sırf annem içeride dursun, annemin de adı geçsin bir kitabımda diye.
Evet.
Küçükken yazarlığa özeniyor muydunuz? Ya da hayalinizdeki meslek yazarlık mıydı?
Evet, ben küçükken hikaye anlatmaya çok meraklıydım. Hani çocuklar bir hikayeler uydururlar ya, onlara hikayeler anlatılır. Ben o hikayeleri biraz değiştirerek geri anlatırdım. Sonra ben çocukken gene böyle şekerler vardı, kağıtlara sarılı. O şekerleri açardınız, kağıtların içinde maniler yazardı, böyle dörtlü satırlar. İşte ben onları okuturdum birine, hemen ezberimde tutardım, gider herkese söylerdim. Böyle yani şiirdi, yazıydı, bir yakınlığım vardı onlara. Bir de tabii çok kitap okunan bir evde büyüdüm. Babam da bana Almanca masal kitapları getirmişti. Ona kalmış işte abisinin çocuklarından. Onları bana okurdu. Bir de bir çocukken ben Almanca da bilirdim biraz. Sonra unuttum gitti maalesef. Yani lisan eğer üstünde durmazsanız uçup gidiyor. Böyle küçükken hikayeler, masallar, kendi uydurduklarım, hatta babam vefat ettikten sonra onun işte evrakını düzenlerken cüzdanını açtım. Cüzdanın içinden katlanmış, artık böyle dantel gibi olmuş, sararmış bir kağıt çıktı. Üstünde Kore'ye asker yollamıştık. O da bir, niye gitti Kore'de askerlerimiz öldü bana sorarsanız bir hataydı ama gittiler. Koreli askerler için bir şiir yazmışım ben. Yani orada ölen askerler için. Onu katlamış ve saklamış şeyinde. Demek ki ben o sırada 9-10 yaşında filanım o şiirleri yazdığımda. Yani benim yazar olacağım ilkokulda belliydi. Çünkü ilkokulda, her okulda dergi vardır bilirsiniz. İlkokullarda, ortaokul. Bütün o dergilerde benim mutlaka bir iki yazım bulunurdu okuduğum okulların dergilerinde. Ama sonradan bir yayıncı bulmam çok uzun yıllar aldı. Yani ben ilk yayıncımı Foto Sabah Resimleri, o anneanneme hikayesini anlattığım öykü kitabına ödül kazandıktan sonra bulabildim. Yani 25 sene belki daha fazla yazdıklarımı yayıncılara taşıdım. Kimse okumadı. Yani okusalar belki beğeneceklerdi, okumadılar. Bulduktan sonra da ben yayıncımı tabii iki tane ödülle, öykülerimle ödüller aldım. Ama ödül pek bir şey ifade etmiyor burada. Aylin'i yazdım. Aylin'i yazdıktan sonra çok meşhur oldum. Yani o çok satan bir kitap oldu.
Ondan sonra da ben bir yayıncı bulmuşken artık bari bu yayıncıyı kaybetmeyeyim, beni unutmasın Türk okuru diye. O içimde 25 sene birikmiş olan enerjiyle her sene bir kitap yazdım.
İyi ki de yazmışsınız. Bizi gerçekten aydınlattınız. Teşekkür ederim.
Belki biraz fazla oldu ama <laughs> elim durmuyor, görüyorsunuz.
Elinize sağlık.
Şimdi evet, gene uzunca ve çabuk bitmeyecek bir romana başladım. Baktım yani taksiyi soktum araya. Çok matrak taksi, bilmiyorum duydunuz mu? Taksi diye son bir kitabım var, incecik. İstanbul'da taksi eziyeti çekiyor ya insanlar, hani taksi alımına mani olunuyor filan. O başımdan geçen taksi maceralarımı yazdım. Kısacık bir kitap. Ama işte böyle zaman geçiriyorum. Çok seviyorum yazmayı. Yani yazmazsam eksik geliyor o gün bana.
Başka sorusu olan?
Bu arada zannetmeyin ki yazmaktan başka bir şey yapmıyorum. Yani yemeğimi de ben yaparım. Yani ev kadını ama öncelikle yazmak.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz hocam?
İstanbul'da yaşıyorum, evet, Şişli'de oturuyorum.
O iyi, ben de Şişli'deyim. <laughs> Komşuyuz o zaman.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Komşuyuz.
İyi oldu.
Yazarken en duygulandığınız kitap hangisi?
En beğendiğim kendi kitabım.
Duygulandım.
Duygulandığınız. En duygulanarak yazdığınız kitap.
Şimdi kitaplarımı şöyle, en severek yazdığım kitap Füreyya'dır. Çünkü Sevdalinka'dan sonra geldi. Sevdalinka'yı çok ağlayarak yazdım, çok üzülerek yazdım ve hasta gibi oldum yazarken. Arkadan Füreyya'yı yazmak bana yani kendi topraklarımda çok güzel bir hayat, neşe verdi. Füreyya en sevdiğim kitaplarımdan biridir. Kendi biyografilerimi çok severek yazdığımı söyleyemem. Kendimden çok biyografilerde çünkü sosyal tarih vardır. Yani birileri benim biyografilerimi yahut herhangi birinin biyografilerini okurken o dönemin, o yazarın hayatını anlatan dönemin her türlü rengini bulurlar. Kıyafetlerini, yeme içmelerini, sosyal hayatını, yani toplumsal tarihtir biyografiler. Onun için biyografileri severim ama benim kendi kitaplarımın arasında bence en iyi kitabım Füreyya, Veda. Veda'yı şimdi sizle konuşmadan önce unuttuğum yerler varsa diye dün aldım, şöyle bir göz attım. Hakikaten iyi yazılmış bir kitap. Yani övünüyor gibi olmayayım ama her kitabım öyle değil. Veda'yı gerçekten beğendim. Yani bayağı dolu bir şey veriyor size. O zamana ait. Zamanı da kavruyorsunuz. O dili, o adetleri filan. Bir de her yerde kan varı çok severim.
Bunlar belgeli kitaplarım. Size yani bir tarih parçası getiren kitaplarım. Bir de kurgu kitaplarım var. Kurgu kitapları yazarken daha çok eğleniyorum açıkçası. Çünkü böyle yani kitaplar oku, notlar al, notları nasıl yedireceğim diye romana düşün filan bu gibi zorluğu olmuyor. Yani oturuyorsunuz, kafanıza göre takılıp yazıyorsunuz. Tutsak Güneş, bugünün havasını bilmiyorum. Şimdi Şişli'de çok bulut var. Sizin orada açık mı bilemem. Siz daha...
Aynen. Kapalı bir hava var.
Aynı. Tutsak Güneş işte bu havada geçer. Bu hava hiç değişmez. Çünkü güneşin önünde bir bulut vardır ve bir hayali, Türkiye'nin ilk distopyası olduğuna inanıyorum. Bir hayali ülkede geçer, Ramanis Cumhuriyeti diye ve hayali bir tarihte, ileri bir tarihte geçer. O romanı yazarken çok eğlendim. Hakikaten çok eğlendim. Çünkü distopya yazıyordum, ileri bir tarihte yazıyordum. Mesela işte kadın giyinecek, sevgilisiyle buluşmaya gidiyor, özeniyor. Ne giyecek? Bizim gibi giyinemez çünkü başka bir dönemde yaşıyor. Onun için üstüne bir şey geçiriyor. Yanında düğmesi var, çevirmeye başlıyor. Değişik renkler seçiyor, basıyor düğmeye, o rengi tutuyor.
Katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Ay ben sizi doyamadım.
Ben biz de doyamadık.
<laughs>
Sorularımız çoktu. Komşuyuz inşallah bir günde görüşürüz sizinle.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür.
Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.
Ben de size çok iyi kitap okumalar diliyorum.
Çok sağ olun.
Hoşça
Teşekkür ederim.
kalın.